Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2019 yılından yine bir Samsung ile sizlerleyim. 2019'un orta sınıf A serisi telefonlarından biri olan Samsung Galaxy A20 ile sizlerleyim. Bugün sizlere A20'den sesleneceğim. Böyle bir orta sınıf eskilerden, tabi 6 yıl öncesinden bir cihaz var. Bu cihazın da videosunu sizlerle paylaşmak istedim ki zaten bu videoyu çekmek de aklımdaydı, yani aklıma geliyordu fakat çekmeye yanaşmamıştım. Ama bu sefer de bu cihazın da videosunu yapmak istedim. Cihazın dostlar teknik özelliklerini videonun edit kısmında koyacağım. Oradan videoyu durdurarak rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Şimdi bunları tek tek anlatıp sizi sıkmayacağım. Şöyle bir ilk önce cihazın kutusuna gelirsek burada işte Samsung garantili olduğunu belirtiyor. Samsung logosu var ve şöyle de A20'nin bir fotoğrafını koymuşlar. Yan tarafında hiçbir şey yok. Bu tarafına gelirsek bu cihazda dostlar 32 GB kesinlikle günümüzde artık yetmeyen bir hafıza, dahili hafıza ve 3 GB RAM, yine aynı şekilde RAM de çok yetersiz. Hatta bu telefonu açana kadar göbeğim çatladı, hiç abartmıyorum. Neredeyse bir saat bekledim. Yani böyle bir 10 dakikayı falan geçti rahat. Bu telefonu açana kadar. Hatta mavi ekran bile gördüm. Gerçekten zor açıldı. Şöyle 4G destekli, yani 5G değil bunlar. Super AMOLED ekranı var. Ekranı 263 ppi'lik bir piksel yoğunluğuna sahip ve HD+. Çok düşük yani günümüze göre. Burada Infinity V Display Super AMOLED denen bir ekranı var. Çentikli, damla çentik var yani. Benim hiç sevmediğim. Damla çentik sevmem ben genelde çünkü telefonlarda ama. Şurada ikili kamerasının olduğu bir tem dual camera logosunu da gömmüşler. Daha önce ben Galaxy A10'un da bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Galaxy A10'un da kutu açılımını yapmıştım. Videonun üst kısmındaki information kısmından i'ye koyarım. Oradan izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şöyle bir yine etiketleri görüyorsunuz çeşitli. Yan tarafında bir Galaxy A20 yazısı var. Önünde bir şey yok. Şu şekilde cihazın modeli SM-A25F ve rengi de Deep Blue denen bir renge sahip. Bu arada bu cihazın dostlar sanırım kırmızı, siyah ve bunun gibi mavi gibi çeşitli renkleri var. Zaten renklerini de edit kısmında videoya ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle bir kutu açılışına geçelim. Şöyle cihazı zaten göstermiştim ama şöyle şimdi kutu açılımına geçelim. Şöyle cihazın kendisi bu dostlar. Şöyle bir telefonumuzu çıkartalım. Umarım güzel görünüyordur. Görüntüyü olabildiğince kaliteli tutmaya çalışıyorum. Şöyle mavi renkte bir cihaz. Sonra kutu içeriğine gelirsek kutu içeriği güzel. Eski tabii, eski cihazlarda böyleydi. Şurada bir Samsung logolu bir bölme var. Şu kısımdan dostlar burada işte garanti belgesini ve onun gibi çeşitli İngilizce, ne bileyim Türkçe kullanma kılavuzu falan burada yer alıyor. Onu da şu şekilde kapatalım.
Şurada dostlar şöyle bir tane de sim iğnesi, sim kartını çıkartmak için bir sim iğnesi de burada yer verilmiş. Başka da hiçbir şey yok. Bu arada bu cihazı ilk aldığınız zaman içinde bir adet kulaklık, işte kablosu ve aynı şekilde bir şarj adaptörü de geliyor. Galiba şarj adaptörü 5 wattlık diyebiliyorum ya da 15 watt da olabilir. Tam bir fikrim yok bu konuda, bilgim yok. Şöyle dediğim gibi tasarımına gelirsek dostlar, sade, şöyle göstereyim. Son derece böyle sade bir tasarımı var. Yani şık şık duruyor ama bir yandan da çok sade yani. Hani ne iyi ne kötü öyle diyeyim. Hani şık ve sade bir tasarım var. Şöyle ikili kamera düzenini burada görüyorsunuz. Arka parmak izi sensörü burada, flash burada. Bu arada hem kasası hem de arka kısım komple plastik. Hatta arkasının plastiği daha böyle vurduğunuz zaman dandik şey hissettiriyor bir tık böyle. Çok kaliteli hissettirmiyor yani. Ve şu arkasındaki çatlaklar da tamamen pilin şişmesi mi diyelim, yani pille alakalı çatlaklar. Yoksa bunlar düşürmeyle olan çatlaklar değil ki, zaten arkası bunun cam değil, plastik. Şu üst kısmına bakarsak dostlar, üst kısmında bir şöyle ne kadar net gözüküyor yine bilmiyorum. Şurada evet bir adet mikrofon var. Alt kısmında yine şöyle belli etmeye çalışacağım onu. Şu alt kısmında yine hoparlör, 3.5 mm'lik jack girişi en sol tarafta. Orta tarafta şöyle bir tane şarj girişi, Type-C ve yan tarafında da mikrofon var yine. Böyle son derece yani sade bir cihaz yapmışlar o dönem için. Hani bu 2019'un yani 6 yıl öncesinin şeyiydi, orta sınıf telefonuydu. Yani zaten amiral gemisi olarak genelde S serisi tercih edilir. M serisi ve A serisi orta sınıf cihazlar. Daha sonra şu alt kısmından bahsettik. Yan taraflarına gelirsek dostlar, yan taraflarında da klasik, çok belli olmuyor bu tarz şeyler ama yani belli edebildiğim kadar belli etmeye çalışayım. Şurada power tuşu ve şurada da ses açıp kısma tuşlarını görüyorsunuz. Şu üst tarafta ışık sensörü, ön kamerası ve şurada da hoparlör var her zaman gibi. Şu tarafta ise klasik, yan taraftan da sim kart kızağını buradan çıkarabiliyorsunuz. Cihaza gelirsek dostlar, şöyle bir açılışı var ilk önce. Onu göstereyim. Böyle bastığınızda açılıyor ama bu kadar şimdi şey olduğuna bakmayın. Hızlı gibi gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten gerçekten çok yavaş. Acayip yavaş bir telefon. Yani 3 GB RAM var. Onunla beraber de Exynos bir işlemcisi var. Ve bu iki kombinasyon güzel değil. Hani eskiden 2019 yılında böyle 3 GB RAM'li ya da ne bileyim 2 GB işte 4 GB RAM'li telefonlar var mıydı? Vardı. Artık 4 GB RAM bile kalmadı günümüzde. İşletim sistemine geçsek, işletim sistemi orijinalinde Android Pie, yani Android 9 ile birlikte geliyordu bu cihazlar. Galaxy A10, Galaxy A50 de hatta böyleydi. Android 11'e kadar güncelleme aldılar ve 11'de destek kesildi. Şu an artık 11 eski sürüm, yani güncelleme almayan bir cihaz. Onu da söyleyeyim. Hatta Android 12, 12'nin de desteği bitti. Ve 13'ü de kullananlar için söyleyeyim. 13'ün de desteği bu yıl bitiyor dostlar. Önümüzdeki yıl yani Ocağın 2026'sında Android 13 sürümü kullananlar için söylüyorum bunu, desteklenmeyecek.
Yani güncelliğini oradan anlayın cihazın. Şöyle klasik burada bildirim panelini görüyorsunuz. Benim Samsung'larda sevdiğim bir detaydır. Şu feneri böyle basılı tuttuğunuz zaman bunun parlaklığı ayarlanabilir. Böyle de güzel bir özelliği var. Şöyle bu tüm Samsung'larda var. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Yani bu her Android telefonda olan bir şey değil. Bu arada feneri güçlü. Şöyle göstereyim. Feneri gayet güçlü. Belki gözünüzü aldım şu an. Ama güzel. Şurada bir Dolby Atmos desteğinin olduğunu görüyorum. Şurada hatta şöyle yaparak da şu üst taraftaki çeşitli özellikleri buradan ayarlayabilirsiniz. Yani şöyle. Gerçi bunlar halihazırda olan özellikler ama şöyle bastığınızda da bunu zaten şuradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle tuşları düzenle kısmı var mesela burada. Çok da aman aman bir özelliği de yok yani dönemine göre. Daha sonra şuraya basarak da buradan şu kısımdan kapatma menüsüne giriyorsunuz. Yeniden başlat diyorsunuz. Ama baya baya dediğim gibi açılışı çok uzun sürdü yani. Şurada takvim var. Gördüğünüz gibi Samsung'un kendi takvim uygulamasıdır. Şurada Google kamera, kendi galeri uygulaması ve Outlook. İşte şurada mesela Play Store gibi Google hizmetlerinin olduğu yerde görebiliyorsunuz. Şurada bir saat uygulaması var. Buradan işte zamanlayıcı ya da klasik işte her telefonda olan. Buradan zamanlayıcı, dünya saati, İstanbul gibi. İşte kronometre, bunlar mesela buradan seçebiliyorsunuz. Arayüzü güzel dostlar. Bu arada One UI'nin ilk çıkan sürümlerinden One UI 3.1 olması lazım. Belki bilmiyorum onu ama Android 11 sürümünü kullanıyor. Ve şu an günümüzde One UI 8 konuşuluyor artık. Hani One UI 8 çıkacak. Şu an Android 15 kullanan Samsung'lar mesela One UI 7. Yani bu eski ilk çıkan One UI'lardan, öyle diyeyim size, arayüz konusunda eski bir One UI sürümüne sahip. Sonra şöyle burada işte Smart Switch, eğer hani bir Samsung'dan bir Samsung'a geçiyorsanız bu Smart Switch uygulamasını indirip yeni Samsung'unuza geçebiliyorsunuz. Bu Samsung'dan Samsung'a geçmek için yani herhalde sadece, ama diğer telefonlarda destekli olabilir. Şurada yine Samsung'un kendi girmeye gerek yok uygulamaları var. İşte Samsung Note gibi işe yarar uygulamaları buraya koymuşlar. Bu arada bunlarda şöyle bir şey var. Burada böyle ben bunu da seviyorum. Çünkü Samsung'un kişiselleştirilebilirliği daha fazla. İşte Oppo'ya, ne bileyim Xiaomi'ye ya da onun gibi işte Huawei'dir falan. Onun gibi Çinli üreticilere göre her zaman böyle Samsung'un şu işte kişiselleştirebilirliği daha fazla. Yani şu klasörleri bile farklı farklı renklerde seçebilirsiniz. İşte Samsung'un her zaman olduğu gibi bu kişiselleştirebilirliğini ben çok seviyorum. Çok fazla çünkü seçenek. Burada işte hesap makinesi girmeye gerek yok. Şurada ayarlar kısmı gibi klasik ayarları var. Şöyle bu arada 263 ppi'lik bir ekranı var demiştik. Ve tam olarak şöyle parlaklığını açayım. Açabildiğim yere kadar bir dakika.
Şurada en alta koymuşlar bu arada bunu da. Şöyle tamamen açtığımız zaman bir tık patlama oluyor gibi oluyor. Şu an çok parlak oldu mesela ekran. Şu an size en parlak olduğu haliyle bunu gösteriyorum. Şarjı da %9. Şöyle bir ekran kısmı var dostlar. Buradan işte karanlık. Yani yavaşlığını buradan anlayın mesela, işte çok hızlı bir cihaz değil. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Mesela bunu ayarlayabilirsiniz kendinize göre. İşte adaptif parlaklık, göz rahatlığı için bir alan var böyle. Bunu açtığınız zaman ekran bir tık sararıyor. Zaten şu an belli olmuyor herhalde. Kamerada biraz şey oluyor. Ama bu güzel bir uygulama. Ben de çok kullanıyorum bu ayarı. Şurada şarj bilgilerini göster var. Telefon kullanılmıyorken şarj seviyesini burada gösteriyor. Ekran koruyucusu var. Bunu da buradan istediğiniz gibi ayarlarsınız. İşte Edge panel dediği şu yandan kaydırdığınız zaman bir menü çıkar. Bu menü de çok kullanışlı. Böyle yandan kaydırdığınız zaman mesela uygulamanın üstünde uygulama açabilmeniz, işte aynı işlevi mesela iki uygulamayı da bir anda kullanabilmeniz tek seferde aynı anda yani. O da güzel bir özellik. Ama ne taraftan kaydırılıyor onu bilmiyorum. Şurada bir kol var. Kilit kolu konumu diyor. Sağ taraftan herhalde açılıyor. Şu taraf. Aynen şu an çıktı. Bunu da böyle kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. İşte şurada kalem tuşuyla falan bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Şurada böyle çok çeşitli işte uygulamalar mesela koyabiliyorsunuz ya da havaya, aletlerde işte Reminder. Hatta şöyle bilgi de vereyim. Bu Samsung'larda dijital bir zikirmatik olduğunu görmüştüm daha önce. <laughs> Böyle bir şey de var yani dijital bir zikirmatik de var galiba burada ama çok net bir bilgim yok. Ben bunu internette gördüm bilgiyi de. Şöyle çıkış yapalım buradan. Kilit ekranına geliyoruz. Kilit ekranında şöyle bir seçenek işte. İsterseniz buraya hani bir şifre mifre ya da ne bileyim kilit ekranında telefon ilk açıldığı zaman kilit ekranına gelecek şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bunda kilit ekranı zaten direkt açıldığı için böyle bir ayar var. Ana ekranı var. Şöyle ana ekran düzenini ayarlayabilirsiniz. Duvar kağıdı seçeneklerinde de işte duvar kağıtlarını siz kendiniz düzenleyebilirsiniz. Şurada mesela bu bunun orijinal duvar kağıdı ön yüklü gelen. İşte bunu mesela buradan indirilenlerde hani istediğiniz gibi bir şey buraya ekleyebilirsiniz. Sonra karanlık modu uygula var. Onu söylemiştik. Bildirimler var. Şöyle ayrıntılı ya da kısa işte sistemin One Eye diyor. Bunları çok fazla göstermeyeceğim. Zaten bildiğiniz şeyler. Şu ışıklı bildirim kısmını göstereyim bir dakika. Şöyle alt kısımda ışıklı bildirim var. Şöyle bir kamera flash'ıyla mesela şöyle önünüzde diyorum. Bildirim geldiği zaman böyle bir sizi uyarıyor. Ya da ekran flash bildirim var.
Şu şekilde. Bunu da açmaya gerek yok, kapat. Şu şekilde yani kısaca bunları da ayarlayabilirsiniz. Size çok fazla zaten şarjı da bitmek üzere, size çok fazla şu şekilde gösterebildiğim kadar göstereyim. Umarım kapanmaz. Burada erişilebilirlik var. Talkback, işte duyma desteği. Yani görme engelli insanlar için de bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Canlı metin falan. Şimdiki tabi Samsung'larda hani yapay zeka da var ama bunda öyle bir şey yok tabii ki. İşte yazılım güncellemesinde en son güncelleme olarak 2023'te bir güncelleme almış. En son aynen 2023'te bir güncelleme almış. Güncelleme ömrü çoktan bitti bu telefonların artık. Yani günümüzde hani bunun bir şeyi yok. Esamesi kalmadı yani. Şöyle tek tek gösteriyor. Bu yani One UI'nin eski bir sürümü olduğu için. Şöyle telefon hakkında kısmına girdiğimizde şurada Android sürümünün <laughs> 11 olduğunu görüyorsunuz ve dediğim gibi eski bir One UI sürümü kullanıyor bu cihaz. Şöyle bastığınızda şu şekilde ve ekran acayip patlıyor şu an. Bir dakika onu bir kısalım şöyle. Umarım belli oluyordur. Ekran çok patladı. Şu şekilde size göstereyim. Böyle eski bir sürüm kullanıyor yani bu cihazlar. Pil bilgilerinde de dostlar şöyle 4000 mAh bir bataryası var. Şimdikilerde bu bataryanın büyüklüğü daha fazla. Şimdiki A56, A36'da falan. Şurada genel yönetim kısmı da var. Bunu da böyle kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Pil ve cihaz bakımı diyor. İşte tarama gerekli falan. Buradan da böyle cihazın bakımına erişebiliyorsunuz. Dijital sağlık, yani ne kadar cihazı kullandığınız buradan da görebiliyorsunuz. Her seferinde böyle çok bulanık oluyor görüntü. Onun için de kusura bakmayın. Şurada gelişmiş özellikleri var. Ondan sonra Quick Share. Android'de bu hızlı paylaşma özelliği. SOS mesajı gönderme, işte Game Launcher. Bunları buradan seçebilirsiniz, açabilirsiniz. Bir de şurada biyometrik veriler var her telefonda olan. Böyle ana ekranı, işte kilit ekranı, temalar, zaten gösterdiğim şeyler. İşte gizlilik. Böyle bunları da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada Samsung'lar zaten Knox gizlilik tabanıyla mı diyelim artık korunduğu için yani bir nevi Android için gizli şey telefonlar oluyor. Hani daha güvenli telefonlar oluyor ama Android tarafında en güvenli telefonları Oppo üretiyor. Onu da söylemiş olayım. Yani tabii ne kadar güvenli bilemem ama böyle bir durum var. Şurada Google servislerine böyle erişebilirsiniz. Başka da yani burada anlatabileceğim bir şey kalmadı. Uzaktan destek kısmı var. Bunu da buradan gerektiğinde arayabiliyorsunuz. Tabii şöyle bir şey kurmak lazım. Ondan sonra yine yönetim, hesaplar ve yedekleme, işte konumu mesela buradan açarsınız. Deprem uyarıları mesela Android için. Bu bildiğim kadarıyla zaten iPhone'da da herhalde vardı. Daha sonra şurada hesap makinesi gibi Gördüğünüz üzere hesap makinesi gibi de uygulamaları buradan kullanabiliyorsunuz. Size öncelikle şöyle bir kez daha kamerasını göstermedik. Kamerasını gösterelim. Şöyle iptal diyoruz. Şu şekilde dostlar bir kamerası var. Kamera kalitesi de aman aman iyi değil. Hatta gayet bulanık bir kameraya sahip. Şu şekilde geniş açıya da alabiliyoruz. Ya da şöyle 1x yapabiliyorsunuz ya da videoya alabiliyorsunuz. Bu arada kamera arayüzü de yavaş. Onu da söyleyeyim. Şöyle Pro, işte panorama. Böyle çok fazla modları da yok. Buradan buna göre seçersiniz. Şöyle portre. Bunu kendinize göre ayarlarsınız. İşte yani kısaca çok kaliteli bir kamera yok bu telefonda, onu söyleyeyim. Aynı Galaxy A10'daki gibi kamera gayet gayet günümüzdeki A36'ya, A56'ya göre ya da ne bileyim diğer Poco gibi işte Çinli telefonlara göre geride. Şurada işte çoklu seçim ya da GIF oluştur, fotoğraf çek, bunu buradan ayarlarsınız. Selfie'leri ön izlediği şekilde kaydedebilir. Yüksek verimli videolar çekmek istiyorsanız da şunu açarsınız. Ya da kapatırsınız gerektiği zaman, Allah'tan tasarruf etmek için. İşte matris çizgilerini gösteriyor. Konum etiketleri, çekim yöntemlerini mesela işte avuç içini gösterirseniz çekebiliyor. Ekrana dokunma falan, bunun gibi özellikler var. Bu da zaten her telefonda var neredeyse. İşte kamera hakkında şöyle eski bir sürüm zaten bu. Korunacak ayarlar diyor. Bunu da buradan selfie açısını falan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani çok fazla bir kişiselleştirme seçeneği de yok telefonda. Bu konuda şöyle matris çizgilerini size göstereyim. Bu matris çizgisi dediği de şu. Ekranda çıkan dikey yatay çizgiler oluyor yani. Bunu da buradan şuradan girerek kapatabilirsiniz ya da açabilirsiniz. Kısaca dediğim gibi kamera hakkında iyi bir kamera değil yani. Hani günümüzde gayet geçersiz, yetersiz bir kameraya sahip. Kısaca bugün dostlar Galaxy A20'den anlatacaklarım bu kadardı. Yani çok aman aman bir özelliği de yok cihazın. Anlatabileceğim özelliklerini de sizlere anlattım. Kısaca bugünlük de böyle bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. En son iki tane shorts videosu atmıştım. Onlar da çok beğenildi. Yaklaşık 5 kişi falan beğenmiş. Buradan da çok teşekkür ederim beğenen kişiler için, izleyen kişiler için. Kanala çok, çok aman aman böyle bakamıyorum. Hani giremiyorum ama yani hani baksam bir yorumlarınıza bakıyorum ama çok fazla video yükleyemiyorum. Yüklediğim zaman da böyle anca isteğim olduğu zaman da sizlere bir video paylaşmış oluyorum. Günümüzde dostlar cihaz alınır mı derseniz anca ikinci el, ona da geleyim. Anca ikinci el ya da iş telefonu diye alabilirsiniz. Ya da ne bileyim böyle yedek telefon için, daha doğrusu yedek telefon kullanmak için de bu cihazı tercih edebilirsiniz. Ama bundan iş telefonu olmaz diye düşünüyorum. Çünkü 2 GB RAM'i var. Daha doğrusu 3 GB bir RAM'i var ve artık böyle günümüzde yetersiz kalıyor. Onu da söyleyeyim. Hatta dahil hafıza da çok yetersiz. SD kart desteği bildiğim kadarıyla bunun da var. Teknik özelliklerini zaten tek tek yazacağım. Ama ona rağmen günümüzde ikinci elde çok ucuz fiyatlar alabiliyorsunuz diye düşünüyorum bunu. Yani çok pahalı bir cihaz değildi bu. Ama sonuç olarak yani anca ikinci el, yani ikinci telefon ya da ne bileyim belki iş telefon olarak hani görev görebilir yani bu cihaz diye düşünüyorum.
Kısaca böyleydi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.